Kapak fotoğrafı verseniz abi. Şöyle güzel bir kapak fotoğrafı.
Bu niye bu kadar parladı lan?
Güzel bir kapak. Ha. <laughs> Bunu koyacağım, bunu koyacağım.
Neyi?
<laughs> Sen görürsün videoda. Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün Onur abi ve Gürkan abiyle beraber Pro Clubs oynayacağız. Oyuncularımızı oluşturduk. Manyak bir takım kurduk. Lolizers United. Birazdan her şeyi göreceksiniz. Formalar falan, oyuncularımızın yüzlerini, hepsini göreceksiniz. Onur abi ve Gürkan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk ya. Ben hala berberde saçlarımı boyatıyordum ya.
Evet, arkada Gürkan abi böyle yapıyor.
Pardon, kusura bakmayın.
3 rebuild'i çektik ve dedik ki bizim yeni bir seriye ihtiyacımız var. Yeni bir şeyler yapalım. Pro Clubs oynayalım dedik. Bu video için sizden manyak beğeni bekliyorum. En az 3000-4000 like bekliyorum arkadaşlar. Ekip için.
5000, 5000.
5000 mi? Tamam bak, Gürkan abiyi kırmayalım.
5033. 5033.
5033. Gürkan abi ve Onur abiyi kırmayalım arkadaşlar. Instagram hesaplarımız da şu an ekranlarda. Bakalım nasıl bir takım kurmuşuz.
Arkadaşlar bugüne kadar gördünüz PES'te kapışıyorduk.
Heh.
Üçümüz de rakiptik. Ama bu hepimizin takımı. Sizlerin de takımı. Lolizers United hepimizin takımı arkadaşlar. Bu takımı destekleyeceksiniz. Division 10'da başlıyoruz. Pro Kulüp bilmiyorsanız. İlerledikçe maç kazandıkça Division yükseliyoruz. Bakalım hep beraber kaçıncı Division'a kadar geleceğiz. Formaları da öyle salladık. Ama sizden mutlaka yorum bekliyoruz. Ne renk formalarımız olsun mesela. Onları yorumları bekliyoruz.
Arkadaşlar PES Co-op serimizi izleyenler bilir. Onun bir benzeri ama burada 3 oyuncu var. Sadece hani ben kendimi, ben Arden'i yöneteceğim. Onur abi kendi oyuncusunu, Gürkan abi de kendi oyuncusunu yönetecek. Sizi de daha fazla meraklandırmayalım, başlayalım artık. Arkadaşlar şimdi benim oyuncum ekranlarda, yani sakal tarzımı falan böyle hafiften kendime benzetmeye çalıştım. Saçımı da uzatmaya çalışıyorum. O yüzden uzun bir saç yaptım. Gürkan abi ve Onur abinin oyuncularının da yüzlerini şu an ekranda görüyorsunuz.
Nereden?
Nereden sen bana fotoğraf atacaksın, ben videoya koyacağım abi. Onu öyle yapacağız. <laughs> Arkadaşlar.
Aa, benim adamım Agüero'ya benziyor.
Ha söyle. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Formamızı pembe yaptık ama sizin renk önerilerinizi, dizayn önerilerinizi bekliyorum.
Ben bilmiyorum bu işi.
Nasıl bir şey yapalım? Yorumlara kesinlikle bekliyorum. Benim de adamım sağ kanat olacak bu arada. 80 rating. Gürkan abi de 80. Biz ikimiz yeni açtık. Onur abininki nerede? Onur abi de burada.
85.
Kaptan 85.
O en iyi hepsi.
Bu ne ya? Sabah akşam e-sporcu dedim. E-sporcu dedim arkadaşlar. İşte Onur abi bu modda e-sporcu. Haberiniz olsun.
Peki
Evet ben
Takımı
benim bir
de
var.
sorum var.
Bir dakika.
99'a gelebilmek için ne kadar uğraşmamız lazım?
yani ne kadar uğraşmamız 99'a gelemiyorsun zaten de. Geçen sene mesela 95'e 96'ya gelenler vardı. Bu sene bilmiyorum tabii ki. Her sene biraz değiştiriyorlar. Ama çok oynaman lazım.
Şunu söyleyeceğim. Onur abi Fenerbahçe e-spor'un kaptanı.
Onu söyleyeyim.
1907 Fenerbahçe e-spor'un kaptanı arkadaşlar. Pro Elite League diye bir ligi var arkadaşlar. Bayağıdır devam ettiriyor. Bilmeyenleriniz varsa kesinlikle açıklamaya bırakacağım linklerini. Oralardan izleyebilirsiniz. Twitch'te canlı yayın yapıyorlar maç zamanları. Lig daha yeni başlayacak bu yıl. Bu yılki lig daha değil mi? Bu sezon yeni başlayacak.
Hatta aynen öyle. Gürkan şu anda Arden ekranları getiriyor. Bu yılın tanıtım logoları da geldi. Hangi takımlar var? Eğer bu şu anda ekrandaki takımlardan herhangi bir tanesi taraftarlıysanız bunlardan Sivasspor'u var, Fenerbahçe'si var, Göztepe'si, Başakşehir hepsi görüyorsunuz. Eğer mutlaka Arden'in koymuş olduğu linke basın ve bu ligi takip edin.
Açıklamaya bıraktım diyorum ve maçımıza geçiyoruz.
Ah geceler, sensiz geceler,
Sensiz geceler. Ben devamını bilmiyorum.
kabus gibi Çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları dar geceler.
Söylüyorum. Bu sanki bir tribün tezahüratı gibi bir şey bu arada ya sanki.
Aynen aynen. Sanıyorum ki Beşiktaş'ın şeyi de bu. Evet Arden, tamam, pembeyi al Arden
Forma ben böyle seçeyim.
Yahu he.
bize.
Pembe değil mi? Pembe.
Bu ne lan?
Tamam.
Bu nasıl bir rakip? Yahu he.
Bu da Paris Saint Germain. Tamam, herhalde karışmaz böyle.
Yahu he. Bu şey ya, yahu he he.
Çinli falan mı?
Evet arkadaşlar. Evet hazırım ben.
Çinli falan olabilir. Ben de hazırım. Vallahi 69 numarayla Arden Papazyan manyak çalımlar. Şöyle bir baktı kaleye. Hangi ayaktaydım ben? Unuttum. Sağ ayak mıydım yoksa? Manyak vurdu sağ ayak.
Uuu, sol ayağımla uzak köşeye gönderdim.
Abi sen ne diyorsun bu?
Arden engelli misin? Allah aşkına söyle.
Niye abi arkadaşlar beni eziyor Onur abi küçüğüm diye.
Arden bak burada gelip L bir üçgen yapma sürekli, tamam mı?
Yok bu FIFA.
Abi benim pingim 79-83 falan gibi.
Şimdi
Sanki şu ekrana gelen şeyden. Sizde yok mu o ekrandaki zımbırtı?
Yok bizde yok o.
bizde yok. Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Aa.
Hemen karışmasın diye söyleyelim. Zaten isimler gözüküyor ama bir dakika.
Arden gitsene yanımdan. Açığa.
Şunu söyleyelim. Ben morum, Gürkan abi sarı ve Onur abi de şu an kırmızı, haberiniz olsun.
Yürü Arden. Geldim ortası, bekle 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 bekle.
Bana göndermeyin sakın.
Şimdi.
Aa! Aa!
Arden çekil önümden. Gel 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 gel.
Aşağı aşağı.
Tamam sen devam et. Şimdi tek. Lan yakına.
Lan tek.
Aha koydum çocuğu.
Ah be.
Be.
Yalnız tam o Caner Erkin gibi açtım. Caner açıyor ya, Caner Reis.
Aynen. Arkadaşlar şu anda bir kişi eksik oynuyoruz çünkü Gürkan kamera ayarlarını değiştiriyor.
Aynen ben kamera ayarlarını yapıyorum.
Ya bu ne ya? Ben de bir sağ ayaklı mıyım diye bakacağım. Ayağım ne diye bakacağım ben de.
Geldim abi. Ay atmasın.
Evet.
Kalecimiz ne yapıyor ya? Tamam ben geldim.
Kaleci
Ben geldim. Kameramı ayarladım. Moral bozmak yok. Hadi bendesiniz.
Arden gel oradan oğlum.
Geldim.
Yürü Arden cihazasına. Şimdi at oğlum. Gürkan gir içeri.
Sağ tarafa çok güzel. Geldim.
Arden sende bu.
Ne yapıyorsun?
Oo, hareketlere bak.
Sakin.
<laughs> At, at, at. Lan.
Sakin orta.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa, faul. Ya ayağıma vurdu abi. Yemin ederim ayağıma vurdu ya.
Ya. At şunu Gürkan.
Aa.
Abi çok değişik yerlerden gidiyor pas.
Arden al.
Bu ne ya?
Ayağa pas lütfen, ayağa pas.
Ya. Evet Onur abi de ayağını atmıyor Gürkan abi. Ondan sonra at şunu Gürkan.
<laughs>
Allah Allah.
Ne diyor bu ya?
E-sporcuyla oynuyoruz. Ayağımıza top gelmiyor ya.
Koskoca Fenerbahçe Espor.
Lan nereye gelmiyor, konuşma ya. At şunu Gürkan. 10 numara top.
Ver Arden.
Tekrar.
Süper, atın bunu, atın bunu.
Ya çok kötü kontrol ediyor oyuncu.
Aa!
Ne yapayım, çok yavaş.
Tek top abi, tek top ya.
Oğlum ne tek topu ya, orada tek topluk mevkide değildin ki sen.
Ya. Ya
Süperim ya, süperim.
Kontrol etse tek top atacağım.
tek top ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çift forvet'e dönmemiz lazım.
Armut ya.
Çünkü bu şekilde olmaz. Çift forvet'e dönmemiz lazım. Arden çabuk çift forvet'e döndür. Çabuk, kaptan sensin, çabuk.
4-4-2 mi direkt?
Hayır, 4-1-2-1-2-1-2-1-2.
Oyunun sesi niye bana gelmiyor?
4-1-2-1-2-1-2-1. Geniş mi dar mı?
Dar.
Sen dar mı seviyorsun abi? Tamam dur dar.
Evet ben camım, siz forvetsiniz. Çabuk Arden bak.
Tamam evet. Ben de dar seviyorum o yüzden. Formasyon.
Yaptın mı?
Evet formasyon olarak ben de öyle seviyorum. Hazırım.
Arden'e pas vermiyorum artık.
Ya bu ne ya?
Tamam.
Takımın
Bekle.
Arden'e veriyorum.
starına ya ne batırması, takımın starına pas vermemek falan.
Batırıyor. Bak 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 Arden.
Süper be. Bak. Gürkan'a bak. Bak öğren Gürkan'dan.
Heh.
Bak.
Heh.
Gel abi.
Görüyor musun?
Heh, aynen.
Ya Arden gelmiş oraya girmiş Gürkan.
Bu ne abi? Ne alakası var ya arkadaşlar? Beni eziyorlar şu an.
Arden sağ kanat oyuncusu değil miydi sözde?
Hayır, biz çift forvet aldık ya.
Değiştirdik.
Aa, Gürkan abi bizi dinlemiyor ya.
Ha. Ay yedik.
Al işte ya.
Aa, oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Gel Arden.
Abi manyak pas.
Süpersin.
İşte bu.
İçeri. Vur oğlum.
Lan.
Arden attı.
İşte bu. İşte bak Arden'e gel.
İşte bu ya. Bak var ya.
İşte bu.
Bilerek topun önüne geçecektim bana çarpsın offside olsun diye sonra dedim vazgeçtim bak.
Vur oğlum.
Lan.
Arden attı.
İşte bu.
Arden beni cam almamışsın oğlum.
Sen camdasın.
Aldın mı beni?
Sen camdasın.
Tamam.
Bakalım camdasın. Cam dediğimiz bu arada arkadaşlar MOO. Onur abi eski isimleriyle söylüyor. Onur abinin kanalına girin. FIFA bilmem kaç menü tanıtım var arkadaşlar. O videoyu izleyin. Bak böyle konuşuyor arkadaşlar.
Aha.
Şu, Onur abi pası verir misin?
Aha. Gel abi. Gel abi bana.
Bir daha tek tek.
Bana gelecektin. Bana gelecektin.
Sakin sakin bizde.
Bunda ya PES gibi değil bu ya. O çok geçiremediğin için korkuyorum. Şimdi.
Gel gel.
Ver abi.
Atmıyor. Evet. Kanat. Çok iyi atın onu.
Abi çok güzel be, ah be.
<gasps> Ah!
Şöyle al abi. Abi manyak paslar veriyorum. Alex de Souza tarzı ya.
Yürü sen. Sen yürü.
Geldim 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 geldim.
At onu.
Gel.
Aa, güzel.
Arden pasa gel ya.
Aa! Nereye geleyim abi?
Ha.
Orası hayvan gibi dolu.
Lan ne oluyor abi?
Oh man. Oh.
Kaleci niye çıkmıyor?
Oh. Oh my god. Ah, scheiße.
Kaleciyi çıkartmaya çalıştım da.
Kaleci sen çıkartamazsın.
Scheiße.
Sen mi çıkarıyorsun sadece?
Eni. Eni.
Arden uyuma.
Scheiße.
At onu.
Lan.
At onu. Vurdum.
<clears throat>
Vurdum.
Vurdum. Vursana. Vurdum. Vurdum. Bir de kıpkırmızı yüzü böyle kızarmış artık. Onun bir tekrarı varsa rejiye şu an söylüyorum.
Kro.
Kendime editleyen Arden'e, video montajlayan Arden'e onu bir koysana Arden ya şuraya.
Arden uğraşmaz o işlerle. Benim tanıdığım Arden.
Yok yok uğraşır. Arden koyar mısın yavrum?
Bilmem Arden bilmiyorum da. Aha helal.
Lan. At şunu. Lan vursana. Lan niye vurmuyorsun?
Ve vurmuyor. Vurmuyor.
Devam devam.
Yürü lan.
Arden adam bıraksana.
Oğlum ayağımdan çek ya.
Artık sabotaja başladı. Imposter'ım ben. Lan!
Ulan Arden ya. Adamın sırtına binmişsin Arden. Gürkan'ın sırtına gidiyorsun. Bekle dur Lebrüşken. Ulan.
<laughs> Zaman vardı sanki.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk maçı kaybettik. Hemen ikinci maça geçiyoruz.
Bir tane daha oynayacak mıyız bu videoda ya?
Kiro.
Benim kursağımda kaldı.
<laughs>
Yeni maç.
Git kenara.
Kazakspor karşımızda. Ben kaçıyorum.
L1 üçgen
Abi bir...
Ya ulan Arden.
offside'a düştüm Arden.
Ulan Arden.
Abi yok, ben şimdi top kaybetmek istemedim.
Oğlum L1 üçgen yapacağız diyorum.
L1 üçgen FIFA'da işlemez abi o kadar ya.
Ya.
Bu arada bu diğer oyuncular kaç ratingde abi? Sen herkesi yönlendiriyorsun.
Botların hep çok kötü onlar.
O takıma göre ama böyle takımın galiba yüksek division'a geçince botun da şey oluyor.
Tabii.
Biz bir ara oynuyorduk eskiden Pro Clubs modu.
Aynen. Oo çok iyi geçti.
Oo, iyi çalım attı.
Çok iyi çalım attı. Çok iyi. Arkadaşlar golü yedik ama adam gerçekten çok güzel çalım attı. Hakkını verelim.
Destekteyim Arden.
Allah kahretsin, geç açtı açacağım ama aldım.
Aha aha.
Aa!
Ay.
Yeter, alacak Arden o topu.
Bastırın abi.
Yeter lan.
Aa, düz pas gelecekti orada.
Aa!
Ara pas değil de.
Ah be. Güzeldi ama şimdi yemeyelim. Onur abi offside taktiği yaptı. Biraz güme gitti o taktik.
Kaleci full çıksaydı.
Aha. Gürkan at şunu.
Aşağı.
At artık.
Lan!
Oha, pasa bak ya.
Hadi devam devam devam. Devam devam.
Ya!
Oğlum çok saçma ya. Çok
Devam devam devam. Ne oldu? İlk yarım bitti. Allah kahretsin ya.
dedim garanti verim pas vereyim, şut çekmeyeyim.
Allah ya. 3-0 mı ilk yarıdan?
Ara pasına bastım, nereye gitti? Yapma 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 yapma. Yuh.
En pro club sizsiniz. En iyi çalımı siz biliyorsunuz. Anladık ya. Full bir çalımlar malımlar, bir havalar. Sinirleniyorum ya.
Adamlar bak bizi izliyor olabilirler yani, tanırlarsa.
Fena bıraktım. Aa, ne oldu orada ya?
Hadi.
Aha bastır.
Baskı. Vur. Aa.
At onu. Vur lan. At lan.
Ya!
Vurdum abi vurdum. Aha.
Of ya.
Geri gel geri gel.
Buradayım.
Aha aha, kaya gibisin Arden.
Vur lan.
Allah kahretmesin ya.
Keşke, bilmiyorum ya, ceza sahası içinde ne kadar hızlı vuracak.
Aha.
Aha.
Şurada kimse kalmasın. Şurada. Şurada kimse kalmasın.
Tamam, nereye gidelim?
Tamam.
Şuralarda falan durun. Ben şimdi deyince buraya koşuyor.
Oraya koşacağız. Tamam.
Tamam bekle. Şimdi.
Ön dire...
<laughs> Ay.
Allah kahretsin ya. Arkadaşlar bu arada Onur abi kaptan olduğu takımda da böyle taktikleriyle ünlüdür yani, onu da söyleyeyim.
Gel abi arkaya. Arden.
Vur.
İşte bu be! İşte bu be! 3-1! 3-1 koyar! Ama gol sevincini geçtiler.
Arden yine 55. dakikada gol attım bu arada, fark ettin mi?
Az önce mi? Az önce de mi öyleydi?
Geçen maçta da öyleydi galiba.
Oha! Şimdi yemeyelim üstüne.
Yanılmıyorsam.
Haydi çevirelim. Daha var.
Gel abi.
Daha dakikamız var.
Bir tane daha atalım hemen.
Gürkan gel. At şunu Gürkan.
Şuradayım.
Arden. Gel bir daha.
Vur!
At onu.
Bomboş! İşte bu be! İşte bu be! Olay budur.
İşte bu.
Olay budur. Olay budur.
Harekete bak. Hareketlere bak. Gol sevinci falan yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Kadıköy boğası yapıyor kendini.
Olay budur ya.
Geri geldik ya. Hadi beyler.
Abi ayağımdan açtım yanlışlıkla.
Arden. Aha.
Tamam geç.
Geç. Ah! Lan el!
Haber!
El!
Penaltı!
Adamın içinden geçerim.
Golcüye ver. Golcüye. Gürkan'a ver. Gol.
Adamın içinden geçerim. Adamın içinden geçerim.
Golcüye ver. Golcüye olayım. Onur abinin penaltı mantığı her zaman. Forvet'e vereceğim.
Adamın içinden geçerim abi.
Helal olsun be. Aha.
Oo, Onur Şahin'de.
Kimde? Onur abi. Tamam.
Öyle geliyor.
Bence Onur abi kullansın çünkü e-sporcu olduğundan dolayı.
Aha.
Gürkan'a verdim.
Aha.
Ay.
Gürkan abi lütfen at.
Bakalım golcü ne yapacak?
Bak aklıma PES'ten bir sahne geliyor. Lütfen at.
Golcü geldi. Golcü!
İşte bu be!
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım ama sen en çok
Golcü! Şu yengeç dansı.
Onur abi gol senin şöyle.
çilekli lollipop,
Yani
Nasıl yapıyorduk?
çilekli lollipop.
gözlüksüz geldi.
<laughs> Yengeç dansı.
Bir şey yapıyorduk.
Yemeyelim. Helal Arden.
Aferin Arden.
Oğlum. Helal Gürkan. O bizim takım coştu. Arden dövelim.
Arden yürü.
Arden dövelim. Vur pasa bas.
Üf!
Gürkan.
Allah!
Yes.
Vur! Lan!
Niye vurmadın?
Ya lan ya!
Bak orada bekleyip bana da verebilirdin tekrar.
Çok doğru.
Hat-trick olsun diye.
Bak. Şurada, bak şurada kimse durmasın. Şurada kimse durmasın.
Allah kahretmesin.
Şurada. Durma. Arden durma. Şurada bir yerde dur sen. Gürkan sen de şurada bir yerde dur.
Tamam dur. Ya ambale oldum abi.
Duruyorum.
Ahmet, Arden çekil oradan.
Nereye gidiyor?
Gürkan şimdi deyince buradan indireceksin. Dedim kendi açtı. İndir.
Ben geleyim dedim en kötü de.
Tamam.
Orada boş kalacağız.
Aha.
Rahattan gel ya.
Şuradayım.
Güzel.
Gürkan!
Vur!
Gol.
Gol!
Ay!
Oo!
Nasıl attım ya kafayı.
Allah kahretmesin. Güzeldi ama. Manyaktı ama. Manyaktı.
Dikkat, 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 dikkat. Kaleci, kaleci bas, full bas.
Oo, dikkat çok dağıldı. Ya.
Kaleciyi full basacaktın abi orada. Başka yapacak bir şey yok.
Bekle, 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 bekle.
Abi kamera şakası mı bu? Pardon ya, direkt bastım.
Oğlum bekle, bir kere bekle ya. 8 tane santra yaptık, bir kere beklemiyorsun ya.
Ya unuttum ya, unuttum ya.
Arden kendi başına oynuyor.
Oğlum birini de unuttu. Yürü Arden yürü. Arden yürü.
Nereye yürüyeyim abi? Nereye yürüyeyim? Nereye? Adamlar hepsi burada. Top bizde bu arada. Bizde o... Allah kahretsin ya.
O şoktasın.
At bunu.
Migros'tasın.
Puh.
Ya zırbılık hadi.
Hadi be.
Puh.
Ay nasıl geçti o top?
Ya Allah aşkına dakika 81 ya. Çok boşluk kalıyor arkada ya.
Aman offside taktiği. Yo, yo.
Yedik. Gel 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 gel.
Eyvallah Arden. Al.
Lan benim adam nerede?
Gel. Gel. Çok güzel. Aa, direkt vermek istedim de.
Ay. Aha free kick. Bende. Bende gol.
Gel kaçtım şuradan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ah be.
Free kick bana versene abi. Gol atarım direkt.
Bir dakika. Sen buradan gol at. Bak sen buradan gol at.
Atarım.
Gol at, pantolonumu indireceğim.
Ben götümü açacağım.
Tamam, ben de pantolonumu indireceğim.
<laughs> Ben direkt götümü açacağım. Bu PES'teki Beckham zannettin galiba sen bunu.
Ha, PES oynuyoruz zannediyor şu an. Gürbağı oyuna odaklanmış bak. Şu an PES oynuyoruz zannetti.
Oha bir dakika lan ne oldu?
Ha.
Abi şut gücü niye öyle uçtu gitti? Bu değişik mi?
Öyle PES'e benzemez.
Yo aynen.
Öyle PES'e
Aynen.
Ay lag'dan dolayı o zaman o kadar güç hızlı gitmemeliydi.
benzemez.
Zaten zor tutturdum yeri. Gol, aslında gücü verseydim goldü. Bak nasıl gitti o kadar kötü vurmama rağmen.
Offside.
Ya bu ne ya? Bu Eni'de kim oynuyor ya? Hangi amatör var? Tüm takımı yöneten hangi amatör? Ha? Ben bu takım için hapis yattım.
3 sene olan cezamı 5 sene attım lan.
<laughs> Ben bu takım bu arada
Evet arkadaşlar.
dalga geçiyoruz gibi düşünmesin.
5-3.
Ben Aziz Başkan'ı çok severim.
Ben de çok severim.
Neyse burada iki maçta da bize koydular arkadaşlar.
5-3 kaybettik.
Gacırt. Çok güzel hissettim.
9.3.
Koydular demeyelim de ona. Şey attı. Yendiler.
Sevdiler. Evet <clears throat> arkadaşlar çok da kötü oynamadık.
Ve şimdi
Ne oldu şimdi? Bir tane daha mı oynayacağız?
son maça geçiyoruz arkadaşlar. Son maç.
Allah Allah.
Arden 9.5 almış lan.
Ben bu maç çok iyi oynadım bu arada. Gerçekten muhteşem oynadım.
Ya oğlum ne çok iyi oynadın Arden ya.
Süper oynadım. Dur 9.5 almışım. Şunu da görün arkadaşlar. Göstereyim.
Ben de 9.
Arden Baba.
Bak ben söyledim oradan gördü ha 9.5 aldığını onu gösteriyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Arden o kadar yani odaklanmış ki yaptığı içeriye.
Manyak oynadım ya. Manyak oynadığımı düşünüyorum.
Ben şimdi ne oynuyorum? Ben şimdi ST miyim, cam mıyım ben? Ne oynayayım? Evet şimdi o... Lan benim adam nerede? Ha, şimdi o kadar rahatım ki. Çünkü niye? Artık tek adamım. Benim adam sağ beke gitmeyecek artık.
Ya. Az önce amatör amatör goller bilmem ne.
Kaç kişiler bunlar? 4 mü?
Bunlar bilmiyorum ki ya. Keşke yazsaydı.
Bilmiyorum ki nereden görünüyor?
Adamların kafasından görüyorsun ya.
Yazıyor muydu o?
Kaç kişi anlıyorsun yani. Bak 1, 2, 3, 4, 5 kişiler hatta. Yazıyor ya. Devre arasında bakabiliyorsun. Şimdi de bakabiliyorsun da.
2, 4, 5 kişi karşı taraf. Karşı taraf 5 kişi.
Dedim sana 5 diye. Oralarda bir yer dur işte, ben sağ açığa koşacağım işte adamlar kullanınca.
Tamam abi sen bana her şeyi söyle ki ben yapabileyim. Çünkü ben bilmiyorum.
Tamam söylüyorum bak ben şimdi radara bak, ben sağ açığa koşuyorum bak topu alırsanız. Aha.
Oha!
Ya bu da şans ama ya.
Kaçar çakar. Şansı. Dedim onu tutar.
Bu da şans ama ya.
<laughs>
Kaçar çakar.
Allah
Bu ne abi ya?
Adam kaçar.
kahretsin ya.
Ya! Orada pası çok kötü verdim ya.
Olabilir. Olabilir.
Pası çok kötü verdim.
Olsun bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Şansa 2-0 bunlar var ya. Yani 1-0 olmalıydı max.
At onu be.
Arden.
Oh!
Aha!
Kafama vurdu.
Devam et.
Lan kafama ne vuruyorsun lan?
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Kafama vurdu. <laughs>
Al onu be.
Kafama...
Kafa kırıldı. Kafa kırıldı abi.
Aha.
3'e 1. Bana mı geliyor?
Arden orada sen şey aşağı doğru geleceksin ki.
Arden.
Tamam attık.
Çilekli lollipop,
Arden sen aşağı doğru geleceksin ki Gürkan
Hayır
limonlu
boş kalsın.
senin önüne gelirim diye düşündüm.
lollipop, karpuzlu lollipop.
Korktum, ne yapacağımı anlamadım.
Anladım dediğini. Orada adam şey yapacak böyle lan ona mı atacak buna mı atacak? Oh çok güzel hadi hadi. Gol geldi.
Yavaş.
Benim adam Gürk abinin adama dayadı az önce yanlışlıkla. Humping yaptı, humping.
Bir daha bir daha bir daha. Çok iyi be. Atın onu be. At onu lan.
Vur!
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Asist yaptı. Offside, offside verdi, offside.
Ha.
Şaka şaka gol.
Yo, gol gol.
Ha.
Gol gol gol.
<laughs> Ya da Arden nasıl üzüldü ya.
Gol. Ağladık.
Evet ya, ilk maç neydi öyle ya, içimizden çok Oo.
Dur bakayım nereye gidiyor he? Aman aman çocuklar.
Rehavete kapılmayalım.
Yapma hacı. Yapma hacı.
Hazi.
Arden.
Ankara Gücü maçında da öne geçtik.
Şimdi üçgen. Şimdi.
L1 üçgen atamam orada. Sen boyun kısa, nasıl atacağız?
Aha üstten aşır.
Aha.
Ah be.
Aa nasıl vurdu öyle?
Üstten aşırtma yaptım. Aşırtmayı almadı, normal şut çekti.
Ha, diye belki böyle bir şey oldu.
Hazi ya. Hazi. İlk maçta da böyle yaptı. Bari bu maçı atsaydı. Bir tane maç istedik. Bir tane. Bir tane maç istedik. Bütün sezon bir tane maç istedik.
Sokakta değil mi?
Hazi.
Oyuncular o kadar dengesiz geliyor ki bana. Yani ne yapacağı belli değil.
Hayır, hayır.
Arkadaş bu ne ya? Paso. Hep bir de şey yapay zeka. Bir böyle şey yok. Taktik maktik yok.
Bu bunların adamı galiba ya. Öküz gibi bir tane.
Akrobasi şeyine girsin. Bu olimpiyatlarına girsinler.
Aha, Onur abi başladı.
<laughs>
Onur abi başlasana artık ya.
Dedi ki yeter lan. Yeter
Bir daha.
Buradayım.
lan dedi.
Aşağı.
Bir daha Arden tek.
Çok güzelim ya. Arka.
Arden gol.
At onu.
Vur oğlum. Gol be!
Yes be.
İşte bu.
Güzel çaktı.
Arden forma numaran niye 69 ya?
Çünkü bunu çok severim bu 69 formasını.
Kalecinin orada.
Arden ona yardım et. Kalecinin önündekine.
Şuraya şuraya ha. Abi o adam bir şey diyeceğim.
Yok daha neler ya. Kaleci ne yapıyor?
Böyle arkaya doğru uçtu. Top gelirken vurdu yani. Nasıl markajdan kurtuldu?
Oğlum adam bize atıyor.
Baksana.
Sonuna kadar basacaksın artık, tamam mı?
Basıyorum.
Ah be.
Hadi be, çok güzel toptu. Bomboşuz ya.
Bir gol iki at.
Yani bugün 3 maç. 3'ünde de yenildik. Gerçekten manyağız.
Mevzuyu şöyle anlatayım. Arkadaşlar fazla kişi olan takım her zaman avantajlı. Bizi 300, onlar 5 kişi olduğu için hangi birini tutacaksın?
Aynen.
Defansta mesela her taraftan adam geliyor. Onu tutsan öbürü kaçıyor.
Çok bayağı.
Öbürünü tutsan öbürü kaçıyor. Çok zor.
Ama abi yine kötü defans yapmadım o kadar. Yani başta 2 tane güzel pozisyona girdiler.
Bence de yapmadın.
Onun haricinde 3 tane kafayla kornerden duran toptan gol attılar ya.
Bence de yapmadın. Doğru. Bence de yapmadın.
Arkadaşlar şu an internetimden dolayı bu büyük ekranda Gürkan ve Onur abi biraz çamur gibi gözüküyor.
Gol paslıydı. Yani.
Kusura bakmayın. Zaten video bitti. Yenildik, birazcık üzgünüz. Ama iyi oynadık, kötü oynamadık. Sizce maçın adamı, videonun adamı kimdi üçümüzün arasından? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Gürkan abi kararttı kendini. Hoşçakalın.
Bay bay.